Sümer Tanrıları E N K İ D U ve G I L G A M I Ş hikayesi. Hikayenin başında, Uruk halkı tanrılardan taleplerine karşı yardım ister ve tanrılar da razı olur. Krala denk bir adam yaratırlar, adı Enkidu. Gılgamış ile berabere kalmak için mücadele ettikten sonra Enkidu kralın yakın arkadaşı olur ve birlikte daha fazla maceraya atılırlar. İki arkadaş, kendilerine isimler takıp ölümsüzlük kazanacaklarını sanırlar. Bunu tanrıların dikkatini çeken Humbaba adında vahşi bir yaratığı yenerek yapmaya karar verdiler. Uzun bir savaştan sonra kahramanlar Humbaba'yı yenmeyi başarır, bu tanrıların dikkatini çekmesini sağlar. Gılgamış, tutkularıyla tanınan tanrıça İştar'ın ilgisini bile çekiyordu. Ancak Gılgamış onu reddediyor. İştar, Gılgamış'ın reddine öfkelidir. Babası Tanrı An'dan Gılgamış'ı cezalandırması için Cennet Boğası adında bir yaratığı göndermesini ister. Yine Gılgamış ve Enkidu galip gelir ve Cennet Boğası'nı öldürürler ve kalbini söküp Güneş Tanrısı'na götürürler. İştar öncekinden daha da sinirlidir. İki kahraman çok özgüvenli olurlar. Bu noktada, Sin Leke Aninni, hikayenin havasını değiştirir ve Gılgamış ile Enkidu'nun kibirlerinden dolayı nasıl cezalandırılacaklarını gösterir. Enkidu bir sabah uyanır ve Gılgamış'a gördüğü rahatsız edici bir rüyadan bahseder. Bu, onun sıkıcı ve nahoş olarak tanımladığı bir sonraki hayat görüşüydü. Mezopotamyalılar rüyaların tanrılardan geldiğine inanıyorlardı. Yani Enkidu kendi ölümünün önsezilerini alır. Elbette, gittikçe zayıflıyor, hastalanıyor ve birkaç gün sonra da ölüyor. Gılgamış, sadece arkadaşı öldüğü için değil, aynı kaderi yaşayabileceği aşikar olduğu için yıkılmıştır. Gılgamış hala kararlıdır. Bir planı vardır, sonsuza kadar yaşamayı başarmış adını duyduğu bir ölümlü adam var. Gılgamış bu adamı bulabilirse ölümsüzlüğün sırrını öğrenecektir. Bu adam ise Sel'in hikayesindeki Utnapishtim'dir. İnsanları teknelerde taşıyan bir adam Gılgamış'a Utnapishtim'in karısıyla yaşadığı uzak toprakları bulmasına yardım eder. Bu, on birinci tabletin hikayesini ve Sel'in hikayesini getiriyor. Gılgamış bu noktada anlatıdan kaybolur ve Utnapishtim hikaye anlatıcısı olur. Sel masalı onun sözlerinle anlatılır, teknesinde nasıl hayatta kaldığını anlatır. Nuh'un hikayesinin aksine, tufanı ilk başta yapan Tanrı, Utnapishtim ve karısına sonsuz yaşam vermeye karar verir. Gılgamış bütün bu hikayeyi duyar ama ona nasıl yardım edecek, bir sel daha olmayacaktır. Gılgamış, Utnapishtim'in başarısını kopyalayamaz, aslında bir günden fazla uyanık bile kalamıyor. Utnapishtim onu test ediyor ve Gılgamış başarısız oluyor. Uykusunu kaçıramıyorsa, ölümü nasıl yenebilir? Gılgamış huzursuz, o kadar aramadan sonra, göstereceği hiçbir şey yok. Bu destansı anlatımın ana karakterine şöyle der, Utnapishtim ne yapsam nereye gidem?
Bir hırsız etimi ele geçirdi. Çünkü yatak odamda ölüm kalıcıdır ve nereye dönsem, orada ölüm olacak. Utnapishtim daha sonra Gılgamış'a inanılmaz bir hediye sunar, onu yeniden gençleştirecek bir bitki bulmasını ister, kalp atışı bitkisi. Gılgamış bitkiyi almak için okyanusa dalar. Ancak Gılgamış dikkatsizdir. Bitkiyi yemeden önce banyo yaparken göletin kenarına bırakır, bir yılan tarafından çalınır, derisini döküp gençleşir, Gılgamış ise eskisi gibi ölüme mahkum edilir, ancak sonunda bir iyimserlik notu var. Gılgamış'ın yönettiği şehri Uruk'u gururla anlatıyor. Şehri tanrılar tarafından kuruldu, üç buçuk mil kare boyutunda ve fırınlanmış tuğlalardan yapılmış, Gılgamış'ın zamanındaki en büyük ve en modern şehirdi. Gılgamış, bu konuşmayı yaparken etkileyici bir krallığın kralı olarak dünyevi ve ölümlü varlığına kendini bağlamış görünüyor. Ölümsüzlüğü aramak için dünyayı dolaşmayı bırakmıştı artık.